Bugün biz ne yapıyoruz? Çok merak ediyorum. Bunun bana gelişi beş lira zaten.
O yüzden
Ay inanmıyorum. Aynısından ben de aldım.
Şehir, hayvan.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti.
herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapıyoruz?
Merhaba.
Çadırda yirmi dört saat.
yirmi dört saat.
Alkış. Evet, bugün çadırda yirmi dört saat kalma challenge, son çıkan kazanır.
Ateş bombası gibi uçtu. Ateş bombası.
<laughs> Son çıkan kazanır. Kim kazanacak acaba bugün?
Bence babam.
Baban mı?
Aslanım benim. Bak biliyor çocuk.
Ben.
Çocuk biliyor doğruyu.
Asla. Babanın karnı acıkır, tuvaleti gelir.
Baksana pencere var.
Hı. Bence Karan da kazanabilir.
Baksana pencere var, pencere.
Değil mi oğlum?
Babası ben de kazanırım bence. Pencere varmış.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada penceremiz de var.
Evet.
Orada hava gelecek.
Bak ben oraya yetişebilirim.
<laughs>
Ay. <laughs>
Böyle yetişebilirim.
Karan zaten uyur çadırın için. Aslında Karan da kazanabilir. O uyku saati geldi Karan'ın.
Evet.
Karan uyursa kazandı.
Ama ben sen adım bakalım.
Hop.
Böyle gelsene oğlum.
<laughs>
Seni de görsün arkadaş.
Hadi abur cuburlarınızı göstereyim.
Hadi gösterelim. Sen neler aldın?
Gösterelim.
Göster bakalım.
Kala almasın, kala almasın ama.
Niye?
Almasın işte.
Tamam bakalım, hadi çıkar bakalım.
Çok merak ediyorum. Acaba Kayra neler aldı?
Sen cips almışsın. Sen cips almışsın.
Sen nereden biliyorsun benim cips aldığımı? Bak beni takip etmiş. Böyle dön.
Ama bende daha da güzel şeyler var.
Babanın kucağına gel. Gel abisi böyle.
Bak, bende jelibon var, şeker var.
Hmm.
Ne varsa var.
Bakalım.
Oo.
Karpuzlu şeker.
Olmazsa olmazı Kayra'nın.
Oo.
Oo, şeker almış. Başka?
Jelibon.
Oo, Haribo ben de yerim.
Arka, dur gösterelim Kara.
Biz yiyebiliyoruz bundan.
Arkadaşlar hayır. Bu arada kim ne getirdiyse onu yiyecek.
Ama sana vermek gerekiyor.
Aa, <laughs> satacak sana.
Bak bak.
Evet.
Kim ne getirdiyse onu yiyecek. Vallahi sulanmayın benim getirdiklerime. Sen ne aldın? Senin hani hiçbir şeyin yok mu?
Var.
Bardak mı aldı sadece?
Bardak.
Ne içeceksin onunla?
Benim şeyim nerede?
Çayım. Ben, ben bir çay demlemişim.
Benim içeceğim nerede? Ben içecek almıştım buraya Kayra.
Sen sadece sen sadece orada.
Evet, jelibon almış Kayra. Bakalım başka neler var.
Başka yokmuş ya, bunu aldım.
Bu ne? <laughs> Para.
Para.
Para da almış Kayra.
Babam.
Neyse sana bir şeyler satarım ben.
Allah aldım.
Açalım mı?
Aa, bu neymiş?
Un.
Yer fıstıklı patlamış mısır.
Ama sen bunu
Yer fıstıklı. Bu güzelmiş.
sen bunu yiyemezsin ama.
Yiyemez tabii.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, birbirimizden ye- verelim onu.
Hayır, hayır.
Ona verelim.
Ama sadece bir tane.
Ağlama.
Tamam.
Ama bana da verin.
Aa bakalım.
Ah.
Oo, hayır bunu yemezsin ki sen.
Kayra sende başka bir şey yok mu?
Yok.
Ha bir de şey var. Şöyle çokomel almış.
Hadi koy koy hadi koy.
Sen hiçbir şey almadın mı ya?
Yok.
yirmi dört saat ölürsün burada açlıktan.
Siz Kayra'dan geçinirim ben.
Evet sırada benim aldıklarım var. Neler aldım neler. Şu bardağım. Şurada da çayım var. Dur onu da göstereyim. Şöyle termosa çay yaptım.
Çay mı?
Çaysız asla olmaz.
Ay.
Çaysız asla olmaz. Şöyle bir cipsim var.
Sen çek. Cipsim var ama sütüm var.
Sütüm var.
Şundan da varmış ya.
Ben çok önemli bir şey aldım yanımıza, yanıma.
Sütüm var.
Hepiniz kaçacaksınız çadırdan.
Ne aldım?
Söyleme. Duramayacaksınız çadırın içinde.
Şöyle bisküvi aldım arkadaşlar. En sevdiğim turta frambuazlı. Param varsa satabilirim sana Kayra.
Ya ben cips.
Mısır gevreği aldım. Şöyle sütlü acıkırsam yiyeceğim.
Ben senden senden şu sarı cipsi istiyorum ya.
Hmm.
O yüzden sana para.
Ton balığı aldım.
La o da sen ne yapacaksın?
<laughs>
<laughs> Yiyeceğim, ben çok seviyorum. Ton balığı aldım arkadaşlar.
Oğlum bakma o senin kanını.
Aa, bu da gözlüğümü aldım tabii ki. Güneş olur diye.
Güneş mi?
Şöyle.
Güneş mi Kayra?
Oh, bak ne almışım.
Çadırdayız, güneş olabilir.
Bak en sevdiği
Ay.
Heh.
şeyi de almış senin baba.
Tutku.
Evet, tutku aldım.
En sevdiği şeyi de almış.
Şöyle kasem de var.
Evet.
Mısır gevreği yemek için. Hatta yiyeyim bir tanesini ya.
Sen
Ne yesem acaba?
Mama, tadına bak mama.
Aa, şunu yiyeceğim şimdi. Şöyle çayımla bir güzel yiyeyim. Ay. Senin bardağın var. Çay satabilirim sana param varsa.
Ben meyve suyu al dedim. Nerede benim meyve suyum ya?
Vallahi bilmem var.
Babası.
Nereye gitti?
İstersen çay satabilirim.
Babası ben sana verebilirim ama verebilirdim ama şimdi ka kazanamam ya. Çıkmamam gerekiyor.
Evet doğru.
Tak. Tak.
Kim, ben mi takayım bunu?
Tak. Tak.
Ben de sana takalım gel. Evet Karan.
<laughs> Ee, hadi ne yapıyoruz?
Hı.
Bende de cips var.
Yiyoruz.
Hayır, yiyemezsin.
Neden?
Ver para. Para alayım önce.
Kaç para?
on liraya satarım bir tanesini sana. Ay cüzdanıyla gelmiş.
on lira.
Parayı konuşturuyor be.
beş lira olur mu? beş lira olur mu?
Olmaz on lira. Bunun bana gelişi beş lira zaten.
<laughs>
<laughs> Benim beş lira var.
Tak.
Şöyle.
Tak. Tak. Ama
Al bakalım bir tane. Ye.
Oo Kayra.
Çocuklarına vereceksen onlara da satarım ona göre.
tak.
Hayır, param var mı para?
Al tamam al, ben yemeyeceğim, Karan yesin.
Para var mı para para?
Ben yemeyeceğim, Karan yesin.
Karanı kenara koy, ben bir çay dökeyim kendime. Şöyle bir çay keyfi yapayım.
Babası.
Karan şöyle gel bakalım.
Babası ben sana alabilirim bundan.
Tamam.
Benim de param var.
Var mı?
Evet.
Kaç param var?
İki tane var.
İki.
Evet, iki tane var.
yirmi T L mi?
yirmi T L yok ya. yirmi T L de alabilirim.
Oo, tavşan kanı çayım. Çok sıcak anneciğim, sen dur.
Ne yaptın Karan mamana? Sana verdim ya ben. Al. Bak mama.
Babası, babası, babası
Hmm.
<laughs> Beş mi?
sana istiyorum.
Sen babanın tarafında mısın ya?
Evet.
Evet diyor.
Evet diyor ya. Karan dağıtma. otuz liraya veririm cips sana.
Otursana oğlum.
Tamam.
Otur.
Otuz. Otuz mu?
Ne yapıyorsun? Öyle bir vurdun ki. <laughs> Otursana oğlum. <laughs>
Tamam. O zaman vereyim para. Paramı vereyim. Para da vereyim.
Zaten ben bunu satmak için almıştım.
Nasıl yani? Al.
Bu ne ya, herkes böyle olmaz ama ya.
yirmi lira daha. <laughs>
Ben ne anladım bu işten?
on lira. Ey alsaydınız yanınıza bir şeyler. Ben doldurdum çantamı geldim.
Ben çıkıyorum ya.
Saçmalama. <laughs> Çıkıyormuş baban gerçekten mi?
Çıkma, yanmak istemiyorsun.
Sen yapmak mı istiyorsun?
Yanmak istemiyorsun ama hadi. Çıkma lütfen.
Tamam.
Çıkmazsan daha iyi olur.
Al o zaman hadi cipsini verdim sana.
Kafamı çıkarsam böyle.
Kafanı, kafanı çıkartabilirsin.
Kafanı çıkarıp ne yapacağım?
Ay bu benim.
Ya ne
Arkadaşlar.
Ama Hı, söylemem.
var senin cebinde ya?
Zor, zor zamanlarım.
Ya ne var ya?
Zor zamanlarıma saklarım. Zor zamanlarım.
Bak sıkacağım şimdi bunu patlatacağım, açsana açık ver.
<laughs>
Oğlum hani sen bunu yedin mi sen ciğerini?
Kayra gel sen de böyle.
Neyi?
Gel yanımıza gel.
Haribo.
Arkadaşlar görsün seni de.
Çok iyi oluyor değil mi?
Evet.
O ne?
Atıyorum. Hazır mısınız?
<laughs> O ne?
Hazır mısınız? Hepiniz buradan kaçacaksınız.
Ay inanmıyorum. Aynısından ben de aldım.
Sen de mi aldın?
<laughs> Yemin ederim.
İlk ben davrandım. Birazdan burası böyle.
Bak.
O ne ya?
<laughs> Arkadaşlar bunu ileriki zamanlara saklıyordum. Yemin ederim ben de aldım. O da sarımsak almış. <laughs> Ben kaçmam. Bundan sen kaçarsın diye düşünüyordum.
Ben gidiyorum o zaman uyumaya.
Ne uyuması ya?
Aa!
Dur ya.
Uyuyacağım.
Ha gel burada uyu ya.
Çok sıkıldım ya. Ne yapsam?
Cips yiyebilirsin. Sen bundan yiyebilirsin.
Yok ya cips yemeyeceğim.
Ee,
<laughs>
Kurtlu. <laughs> Hadi isim şehir oynayalım.
en güzel şeyden.
Dur Karan.
Hadi, hadi.
Karan dur.
İsim şehir.
Hadi isim şehir oynayalım.
Ha bu.
İsim şehir hayvan.
İsim, şehir, hayvan, eşya.
Eşya.
Neydi sonra?
Hayvan.
Ha?
Eşya. Başka bir şey yoktur. İsim şehir hayvan eşya.
Artist mi vardı bir de?
Ne?
He, doğru.
Ne?
Artist.
Mama.
Artist.
Evet, şimdi isim şehir oynuyoruz.
Al.
Kayra bir tane harf söyle oğlum.
Söyle Kayra.
Al.
Ama.
A.
Ağla.
Ver ver. Ver ver ver.
İkimiz de aynı yapacağız galiba. Durun oğlum. Kavga etmeyin.
Bitti. <laughs> Bitti, bitti, bitti. Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti.
<laughs> Hadi isim.
Ahmet.
Ali.
Şehir.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Şehir.
Ya bu çok kurtlu. Şehir Adana.
Ankara.
Hayvan.
Hadi bir daha bundan bulsana.
Senin?
Ayı.
Angus.
Ay, kız ne lan?
<laughs>
Abi bir daha versene bundan. Ben çok seviyorum.
Eşya.
Aa, babası versene şeyden, çantadan.
Ver şundan.
Çantasının içinde. Eşya ayakkabı.
Ayna.
Hayır sana yok, sana yok.
Aynen. Artist.
Hayır.
Artist. Sen söyle.
Ne yazıyor burada ya?
Sen söyle.
Ver.
Bu ne ya? Karınca yazısı gibi.
Sen söyle.
Ajda Pekkan.
Ayda.
Pekkan.
Aa,
<laughs>
Ahmet Davutoğlu.
anne.
<laughs>
Bakayım. <laughs> Kaybetti.
Nasıl kaybettim?
Artist mi?
Ya ondan demedim.
Evet.
Siyasetçi o.
Ankara. Ahmet Davutoğlu. Gel böyle oğlum, şurada otur. Motorla oyna, motorla.
Ahmet Davutoğlu diyor ya. Ahmet Davutoğlu artist mi arkadaşlar?
Evet.
Yorumlara yazar mısınız? Artist değil o, siyasetçi o.
Ne? Tamam, ne fark edecek?
<laughs> Hayır saçmalama.
Ünlü bir.
Kayra bir harf daha söyle anne.
A.
Hayır A dedin zaten. Başka bir harf.
C C.
C.
C. Dur bekle ya, benim silinmiş hep. Ben tekrar yazacağım.
Tamam bekliyorum.
İsim. Şehir. Neydi başka? Hayvan.
Eşya artist.
Eşya.
A.
Artist. C ile mi?
C ile şehir bulamıyorum.
C ile
Ay.
Ceylan K.
Şehir C.
hayvan. Hayvan, hayvan, hayvan.
Ceylan K.
C ile şehir var mı ya? C. Ay bulamıyorum.
Bakma.
Bakmıyorum.
Hayvan bulamadım ben de ya.
Artist. Eşya. C.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır bitti.
Ay saçmalama. <laughs> Şehir. Ne? <laughs> Ya şehir var mı C ile?
Bitti. Bitti, bitti, bitti. Bitti.
Söyle isim.
Cem.
Ceren. Şehir.
Şey, Ceyhan.
Ben de Ceyhan yazdım ama Ceyhan şehir değil. Adana Ceyhan değil mi o? İlçe o.
Bilmiyorum, ben öyle yazdım.
Tamam neyse ikimize de artı koyalım.
Hayvan.
Ceylan.
Ceylan.
Benden mi baktın?
Yo. Eşya.
Eşya.
Cam.
Conta. <laughs>
Conta eşya değil ki ya. Araba marka şeyi malum.
Tamam bir eşya sonuçta. <laughs> Art Cengiz Kurtoğlu.
Artist. Cem Karaca. Hmm.
Vay tamam şu an hala eksidesin. İkimize de aynı yazmışız çünkü. Hala bir harf daha söyle anne.
Kayra bir harf daha.
C.
Ya.
C değil. C
C.
C söyledi.
isim söyledim.
C. Tamam.
Ha, sen de mi C diyorsun?
O zaman, o zaman K.
K.
K güzel.
Dedim.
Güzel, zor.
Dur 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 annem dur kaybedeceğim dur. Hayvan. Ay beynim durdu şu an. Halbuki bir sürü var. Ee, Artist. Ee, ha.
Şimdi ben birazcık yiyeceğim.
Beş, dört, vay, <laughs> dört.
Bitti. Üç.
<laughs> İsim.
Kay. Kadir.
Kübra, Kübra. Evet Kübra.
Şehir.
Konya.
Kastamonu.
Ya bizim kafamız niye bir çalışmıyor? Hayvan.
Keklik.
Kedi. <laughs> O kadar çok düşünmene gerek yoktu.
Eşya.
Kulaklık.
Kanepe.
Güzel. <laughs> Artist.
Kadir İnanır.
Kenan İmirzalıoğlu. Yine eşitiz şu an. İkimiz de puan alamadık.
Kayna hadi. Kayna sen yemek yemeye mi geldin?
Kayra hadi güzel bir harf söyle anne.
Ben birazcık yiyeceğim yeri.
Tamam.
Geç Kayra. Karan sen geç yat annem buraya.
Ne harf mi?
Hı hı.
Dolu olsun.
C.
C'yi söyledin.
Ya.
Ne?
C'yi söyledin.
Ne biliyor musun?
Bilmiyoruz. Söyle de bilelim.
Hadi.
K.
K'yi de söyledin.
K'yi de söyledim. Bak ben içimden harf sayıyorum. Sen bana dur dediğinde o harf olsun.
Tamam.
A.
A.
Dur diyeceksin.
Sen bana dur dediğinde ben o harfi söyleyeceğim yüksek sesle.
Tamam.
İçimden sayıyorum.
Tamam.
Çayımı da içeyim bir saniye.
Ben de içeceğim.
Hadi.
Sen bana dur de. A.
Gu.
Ç.
Gu.
Tamam.
Ç mi?
Ç. Hey.
Kalan nerede ya? Kalan çocuklar.
Ç.
Kalan kazanamadı. Kalan gitti. Kazanamadı.
Karan kaybettin. Çadırdan çıktın, yandın anneciğim.
Evet.
Oo. <laughs> Ay. Ç şehir. Ç şehir. Ç şehir ne var? Aa!
Artist.
Gerildim. Ç Ç Ç.
Artist.
Ç.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hayır, hayır, hayır.
Bitti, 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 bitti.
Öyle değil. Hayır, öyle değil. Hayır ya, yavaş sen.
Ya burası ne kokmaya başladı böyle ya?
Tabii ki sarımsak.
Ee, ben sarımsağı hiç dayanamam ama.
<laughs>
Ne?
Ee, artist.
Üf.
Ya of, yazamadım artist.
Bitti. İsim.
Çiğdem. Sen kendi yazdığını mı okuyorsun?
Bu ne lan?
<laughs> Kendi yazdığını okuyor mu ya? Bakayım.
Çiğdem benim de ya.
E niye yazdığını okuyamıyorsun?
Okumuyor ki baksana.
<laughs> Çorum.
Çanakkale.
Aa doğru. Hayvan çekirge.
Çita.
Güzel. Eşya.
Çanta.
Çanta. Artist ne yazdı?
Çağatay Ulusoy.
Aa, hiçbir şey.
Sen?
Ç.
Ee, kaybettim. Bitti tamam.
<laughs> Kaybetmedim.
Yendim. Yendim.
Yenmedim bir bir.
Ben ben bu kokuya dayanamayacağım.
Saçmalama.
Gerçekten midem bulandı.
Pardon, ödülümüzü söylemedik bu arada. Ödülümüzü söylersek belki dayanır Kayra. Madem sen çıkıyorsun hemen hazırsan bir çık öyle söyleyeyim.
Ne? Neydi ödül ne?
Sen çık, ben söyleyeceğim sana.
Hayır.
Sen çık ya, ufacık bir ödül söyleyeceğim. Sen çık.
Hayır, önce söyle ona göre.
Çık ya.
Hayır.
Ya çık be adam. <laughs> Çık şuradan. Çık çık çık.
Çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Ödülü söyle bakalım.
<laughs> Ya hani çıkacaktın? Nerede benim çantam?
Tamam ödülü söyle.
Dur.
Ödülü söyleyin bakalım.
Al Karan, sana da bunu getirdim.
Aa ayıcık. Karan gel şöyle oğlum.
Burası sen de cips alacaksın galiba.
Oğlum ben yemeyeceğim yeter, sen de çok yedin yeter bence.
Ben de daha doyacağım ya. Çok seviyorum.
Arkadaşlar çöp poşeti bile getirdim ya.
Hem tadı da güzel.
Anne olmak böyle bir şey.
Hadi ödül ne? Ödül ne? Ödül ne?
Sen çıkmadan söyleyemem. Şu an unuttum yani şu anda.
Hayır ödülü söyleyin ya.
Ödül mü? Ödül.
<laughs> Hadi, hadi. Kış kış cinler kış kış. <laughs> Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış. Sarımsak ne yapıyor? Mikropları öldürüyor. Baban ölecek şu an. <laughs> Mikrop çık şuradan. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Ben gidiyorum ya.
Oley Karan.
Biz kazandık.
<laughs> Alkış.
Kalan ama kalan da kazanamadım.
Karan olsun ya, o kazanmış olsun. O fasulye. Karan baban kaybetti. Gel gel şöyle.
Ay.
Baban kaybetti.
Aa, baba.
Şimdi biz ne yapacağız?
Ne yapacağız mı?
Seninle bir anlaşma yapabiliriz anneciğim.
Ne? Ne?
Sen kazanmak istiyor musun bunu?
Evet.
Ödülü söyledik mi? Babası. Ha sen çıktığına göre sana şimdi ödülü söyleyeyim. Büyük ödül neydi biliyor musun? Bungalov tatili. Baban <laughs> Kayran Karan alkışlıyor. Ka- babam bizi bungalov tatiline götürecek. Ama e, kaybetti o yüzden.
Niyeymiş? Tamam niye ne? Niye ne?
Ama senle ikimizin arasında da bir yarışma var şu anda.
Ne?
Seninle bir anlaşma yapalım. Sen şimdi çık buradan. Ben kazanayım anne. Tamam mı?
Ne?
Ben sana çikolata falan veririm istersen.
Niye? Niye?
Ben kazanayım ya.
Ha, ikimiz kazanılmış ya.
İki kişi olmaz ama kazanan bir kişi oluyor.
Geldim. Anne.
Hoş geldin.
Geldim.
Hoş geldin.
Geldim. Lan bu niye yapışmış?
Otur hadi böyle.
Ben şimdi sana. Ama dur bir şey söylemeyeceğim mi?
Ama bunu cırt cırt yapmadan söyle. Duyulmuyor. Arkadaşların duymuyor seni.
Sen orada bir tane bir şey var aslan gibi.
Nerede?
Evet orada. Anne, anne.
Nerede ya?
Orada orada kar orada orada.
Sen gerçekten mi söylüyorsun?
Anne, anne, evet.
Ne diyorsun?
Evet.
Hih, dur bir bakayım ona.
Ay. Kaybettim.
Aa, ya Kayra beni kandırdın. Ya of ya. Resmen beni kandırdın ya.
Allah.
Neyse, babası kaybettiğine göre o bizi bungalov tatiline götürecek.
Baba yaptım. İkimizi. İkimizi.
Evet, hepimiz.
Ay.
Baba, baban götürecek, o ödeyecek parasını.
Anne. Ay.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Baba.
Görüşürüz. Sen de görüşürüz de anneciğim.
Ay. Görüşürüz.
Görüşürüz.